Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Batur. Bugün sizlerle birlikte rahatlatıcı video izleyeceğiz. Yani rahat bir uykuya alabiliriz diyebilirim. Uyurken izliyorsundur bu videoyu, değil mi? 8 dakikalık video olacak. Baştan başlayalım. Ne yapıyor lan öyle? Ne yapıyor? Bir dakika. Evet arkadaşlar. Oo. Oh, ne yapıyor? Ev sayıyor. Evin duvarlarını sayıyor. Oh, çok güzel ya.
来吧，我们抱一个试试。
Rahat. Oh be, çok ya rahatlıyorum şu an. Biliyorum geri geri gelecek, düzelecek. Oh. Geri geri geliyor. Elinden düzeltiyor. Oh, çok rahatlıyorum harbiden. Ama harbiden çok rahatlıyorum arkadaşlar. Böyle rahatlatıcı videosunun gelmesini istiyorsanız harbiden çok rahatlıyorum ha. Oh. Rahatlamıyorum.
Ne yapıyor öyle? Kulak çubuğunu. Iy. Ya bu pislik video ya. Ama harbiden pislik video değil ama. Ama ben hiç rahatlamıyorum ha. Evet arkadaşlar. Mesela bunda biraz rahatladım arkadaşlar. Ne yapıyor ya? Oğlum ne yapıyor bunlar? Ah, şey çok güzel olur ya. Ya harbiden onun içeceği güzel olur arkadaşlar. Uykum geldi. Uyuyayım. Otomatik reklam gidiyor ya.
Hello，大家下午好啊！这个是那个蓝色的那个克莱因蓝，对，然后那个是小丑人的那一款，底胶是澳洲牛头、亚马逊还有天涯。手感的话是属于那种令面，然后又吸手的那种，手感还是蛮不错的，我觉得，200毫升的那个，这个是那个我是用那个口红粉染的，是不掉色的，但是会有点卡手风。其实白色的胶也会卡手风，但是没有这种重色的看起来明显一点。好冰啊！
Abi harbiden uyuyacağım ya. Her sizin için çekiyorum bu videoyu. Her like bir tane rahat. Her like bir tane bana Nescafe olsun arkadaşlar. Her like bana bir tane benim uykumu kaçırsın. Her abone de ben her abone attığımızda Nescafe içmiş gibi olayım. Hadi siz abone olursunuz ya. Like de atarsınız. Her yorum bakın, her yorum uyku ilacını şey yapma. Her yorum uyku ilacını etki etmemesini sağlaması. Evet arkadaşlar, yorumlar kapalı olabilir ama bazı telefonlarda kapalı olmaya da biliyor. Her şeyde kapalı oluyor galiba her telefonda. Neyse arkadaşlar, rahatlatıcı videomuza bakalım. Birisi şu an like attı. Bak birisi şu an like attı. Bak bir şu an like atmış. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bay bay.